Babam evden kovuyor.
Nereye kovuyor?
Bir dakika bak. İneğimizi satıp <laughs> 5 maça bassın demiş.
Eyvah. Ay.
Ciddi söylüyorum.
<laughs>
Şimdi şöyle bir enteresanlık var.
Eyvah. Peki montofon ineği mi?
Ay bir dakika gırgırı bırak, bu çok önemli.
O 17 kilo süt veriyor, 17 kilo.
Yok hakikaten bu çok önemli. Bak babası evden kovuyor. Gidip ineğini satıyor. 5 maça basıyor. Şimdi diyor ki bize babamın haberi yok ineği sattığından diyor. Tekrar ineği yerine koyacak.
İşin şakası bir yana. Satmayın kardeşim. İneğini niye satıyorsun ya? Kendinizi üzecek, kendinizi sıkıntıya sokacak bahisler yapmayın. Yapmayın, üzmeyin kendinizi ya.
Ya olan olmuş. Sen şimdi ya
İneği kurtaramam abi. Ben kurtaramam abi. Sen kurtarıyorsan kurtar ineği.
inekle ne alakası var? Çocuğu kurtaracağız.
Çocuğun neyini kurtar?
İnek iddaa mı oynuyor ya?
Abi inek gitti. İnek gitti. Şimdi ineği geri almak lazım.
Nereye gitti? Ya ineğin umurunda değil. İnek süt veriyor şimdi. İneğin umurunda değil. Çocuk gitmiş babasına yakalanacak. Sen hala inek diyorsun. İneğin umurunda değil. Sütü veriyor. Gidiyor inek yatıyor.
E şimdi peki bu ineği kurtaracağım diyor, öbür ineği de satarsa?
Yok bir şey olmaz. Sen hemen ver. Ver yoksa tamam da diğer maçlara geçeceğiz, hadi ineğe geç.
Vallahi tarlada onu inek diye söver bak ona göre.
Evet.
İneği satan arkadaş mesaj atmadım bu hafta diyor.
Evet.
İyi akşamlar Fikret abi Murat abi. Aa, bak o sinek yine geldi. Bu sinek.
Sinek. Şu sineğe 3 kupon ver de 3 kupon nereden çıktı? <laughs> 3 maç ver de şu sinek bizi bıraksın. Her hafta aynı sinek buraya geliyor.
Yok abi, haftaya kaybederse gelip bizden hesap sorabilir.
Senden kupon istiyor herhalde. Bir türlü vermiyorsun sineği.
Bir tane.
Sinek bizi bırakmıyor.